Bir sonraki konuşmacımızla e, sevgili Deniz Zeyrek, e, biz ilk konuştuğumuzda ben Deniz Bey'in e, gazeteciliğinin yanı sıra e, hem bir ODTÜ mezunu hem de bir kimya mühendisi olduğunu öğrenince bir o kadar daha mutlu oldum.
Thank you.
Çünkü madenciliğin temeli mühendislik, mühendisliğin doğru anlatılması ve bu algının doğru yönlendirilmesinde madencilik yer biliminin bugünlerde bir sıkıntısı olduğunu düşünüyorum. Sevgili Ali Başkan'ım da konuşmasında belirttiler, Aydın Başkan da belirttiler. Biz şöyle düşündük Deniz Bey'le e, bugünkü görüşmemizde, malum bugünlerde hakikaten bilen veya bilmeyen, bilinçli veya bilinçsiz, yani içinden aslında böyle bir niyeti olmayabilir, gerçekten çevresel kaygılarıyla olabilir, gerçekten ekonomik kaygılarıyla olabilir. Ama madenciliğe bu kadar karşı çıkan insanların biz doğru yapmadığını biliyoruz ama acaba biz kendimizi onlara ne kadar anlattık? Veya onlardan bunu beklerken kendi üstümüze düşeni yeterince yaptık mı, yapmadık mı? Bu konuda Deniz Bey'le e, e, bir sohbet edelim istedik. Bizi kırmadı, eksik olmasın. Bir şeyin altını da çizeceğim. Kendisine de bunu ifade etmiştim zaten. Çok televizyon tartışma programları oluyor ve gerçekten artık birçoğunu bağırtılardan ve karşılıklı hakaretlerden dolayı seyredemez hale geldik. Ama ben Deniz Bey'in sesini yükseltmeden, duruşundan ve beyefendiliğinden ödün vermeden bu programlarda halen mücadele etmesine son derece saygı duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bu tavır çok önemli çünkü biz toplum olarak karşılıklı konuşup anlaşabileceğimizi sanki bir iki tık üste taşıyıp öğrenmeyi becermeliyiz diye düşünüyorum. Sözü kendisine bırakıyorum. Ee, Deniz Bey, neleri yanlış yaptık? Ne, nasıl bize ayna tutabilirsiniz?
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Buyurun.
Ee, benim gazeteciliğe başladığımdan beri ilgilendiğim bir meseledir. Çevre meselesi. Çünkü biz e, yani en azından ben üniversitede okurken e, bir de kimyanın üzerine biyoloji okumuştum. Genetik çeşitlilik, moleküler biyoloji vesaire. Dolayısıyla sanayi ile çevre arasındaki e, ilişkiyi, e, sürdürülebilir ekonomiyle e, sürdürülebilir çevre arasındaki ilişkiyi biraz üniversite eğitimimde de, yüksek lisans eğitiminde de e, öğrenmiştim. O nedenle gazeteciliğe başladıktan sonra e, bu çevre meseleleri, çevresel e, konular benim her zaman gündemimde olmuştu. Şimdi e, size bu işin biraz hikayesinden bahsederek başlamak istiyorum. O da şudur. E, çağla birlikte bu tür e, meselelerdeki direniş zemini de değişti. Geçmişte medyada çok nadir insanlar çevre haberleriyle ilgilenirdi.
Köylüler vesaire seslerini duyuracak bir yol bulamazlardı. E, çok baş edemezlerdi de. Yalnız kalırlardı. Ve e, devletin de gücüyle, devletin de biraz böyle sert mizacıyla bu tür şeyler rahatlıkla yapılırdı. Şimdi çağ değişti. E, mesela Erzurum'da bir hidroelektrik santraline e, karşı çıkan işte yetmiş yaşındaki ninenin itirazını biz Ankara'da oturup bir YouTube videosunda izleyebiliyoruz. Başkaları da izleyebiliyor. Dolayısıyla da e, böyle bir imkana kavuştular. Artı şöyle bir şey var. E, vatandaş e, küresel ısınmayı bilmez, e, işte e, sürdürülebilir çevrenin dinamiklerini bilmez. Ondan sonra hani e, bizim bilimsel anlamda konuştuğumuz boyutlarının hiçbirini bilmez. Ama vatandaş şunu bilir, yaşadığı coğrafyada bir takım değişiklikler olur. Mesela yanları başından geçen dere birdenbire oradan geçmez olur. Ya da baktıklarında pencerelerinden yeşil gördükleri alan dımdızlak olur. İşte onların çevre konusundaki e, refleksleri de bunlar üzerinden gelişir. Yani karbondioksit emisyonundan anlamazlar, küresel ısınmadan anlamazlar, buzulların erimesinden, penguenlerin, işte kutup ayılarının sıkıntılarından anlamazlar. Ama pencerelerinden gördükleri orman arazisinin birdenbire dımdızlak haline hale gelmesi onları çok etkiler. Biz de gazeteciler olarak hep böyle bakmıştık. Şimdi Amerika'da bilirsiniz özellikle bu Seattle ve Alaska tarafında ormanların yenilenmesi söz konusu olur. Bir kere ben öğrenciliğimde denk gelmiştim. Yolun kenarındaki ağaçları tutup arka taraftaki ağaçları keserek kimse farkına varmadan o büyük orman ara- arazilerini yenilemişlerdi. Yani yeni fidan, ömrünü doldurmuş ağaçları kesip yenilerini dikmişlerdi. Ve e, ekoloji tartışması başlamıştı orada üniversitelerde. E, bunun zorunluluk olduğunu bütün bilim insanları kabul etmişti. Ama o gün mesela drone imkanı da olmadığı için doksanların başında kimse o yolun kenarındaki ağacın arkasında boşluk olduğunu da görmüyordu. Bizde de öyle. Yani kimse e, Çanakkale'de işte Kaz Dağları'nın arka tarafında e, bu kadar büyük e, bir e, işte çorak arazi ortaya çıktığını normal şartlarda e, görecek durumda değildi. Herkesin geçtiği yolun sağında solunda Ağaçlar vardı, gör-, görülürdü. E şimdi çevre meselesi bu kadar hayatımızın içinde olmaya başladı. Yani köylüler, e, vatandaşlar etraflarında olup biteni görüyorlar. Dolayısıyla gazeteciler de o dönüşümlere daha fazla tanık olmaya başladılar. O köylülerin tepkileri bize daha fazla ulaşmaya başladı. E, yani ben hatırlıyorum mesela bu Bergama meselesinde e, İzmirliler, İzmir'deki meslektaşlarımızın sayesinde öğrenmiştik. E, o zaman sosyal medya vesaire gibi şeyler olmadığı için İzmirli gazeteciler haber yapmadığında kimsenin de haberi olmuyordu. Ama şimdi öyle değil. Yani Twitter'da paylaşılan bir fotoğraf çok kısa sürede milyonlara ulaşabiliyor. Şimdi böyle bir gerçeklik var sizin karşınızda. Yani işini layıkıyla yapan e, madenciler var. Bir de e, böyle hani vahşi yöntemleri kullanarak insanların karşısına bu fotoğrafı çıkaranlar var. Ve siz ağzınızla kuş tutsanız dahi vatandaş bu vahşi yöntemleri kullanan, doğayı işte tahrip eden, e, milleti takmayan, e, yani işte açık konuşayım, Artvin'deki mesele, Artvin'deki madenin sahibi, milleti çok da takmayan, e, millete açıktan küfür eden bir isim. Bu insanlar yüzünden diğerlerini de aynı kefeye koymaya başladılar. Ve e, ne yazık ki madenciler bizim karşımıza şununla çıktılar. Ama biz ekonomiye büyük katkı sağlıyoruz. Şimdi bunu bir gazeteci ya da ülkeyi yönetenler, bir ekonomi gazetecisi anlayabilir. Ama köylü açısından bir şey değişmiyor. Yani Çanakkale'nin bir köyünde madeni açtığınızda o köylü en fazla orada e, asgari ücretle bekçi olabiliyor ya da başka bir şey olabiliyor. Orada elde edilen zenginlik o köye yansımadığı sürece sizin o köylüye ekonomiye katkınızı anlatma şansınız olmuyor. Ellerinin altından coğrafyaları, doğaları giderken e, sadece işte iki bin beş yüz liralık asgari ücretli e, istihdam imkanları sunarak onların e, bakış açısını değiştiremiyorsunuz. E, bu gazeteciler için de böyle. Yani mesela ben e, bazen hani bu işi bilen biri olarak meslektaşlarıma söylüyorum ya başka bir yolu yok. Bunu yapmak zorundalar. Sonra da orayı yeşillendirecekler e, cevheri aldıktan sonra. Kapatacaklar, üstünü eski haline getirecekler. Bunu e, köylüye izah edemiyorsunuz, gazetecilere izah edemiyorsunuz, madenciler olarak.
E, sorunun temeli buradan kaynaklanıyor. Yani biz artık medya olarak ya da vatandaş olarak daha iyi imkanlara sahibiz. Bir drone kaldırdığımızda Ordu'da, Fatsa'da, Ünye'de e, altın madeninin olduğu yerdeki coğrafi değişimleri görebiliyoruz. Oradaki e, işte ağaçların yok olduğunu görebiliyoruz. Ve bunlar ne yaparsanız yapın, insanların aklında her zaman negatif e, şeyler yaratıyor. Yani ben mesela şunu hatırlıyorum. E, Yatağan termik santraline karşı bir direniş vardı. İşte bulutsuzluk özlemi vesaire gibi gruplar girene kadar çok da yaygın değildi. Ama e, sanatçılar vesaire şey yaptığında herkes o meseleyi konuşmaya başladı. Şimdi maalesef bu çağda madencilerin önünde şöyle bir sorun var. Bu tür desteklere de artık gerek yok. Çok hızlı bir şekilde sosyal medya denen mecrada milyonlarca insan bu işe e, hassasiyet gösterebiliyor. Şimdi ikinci şeyiniz mesela altın madenleri için söylüyorum. Ya siyanür meselesi, işte siyanür zarar vermez. Hayır, siyanür zarar verir. Yani bunu bu şekilde anlatmak yerine bu siyanürlerin e, bulunduğu yerler uluslararası standartlarda hazırlanmış ve e, insanlara, toprağa, doğaya hiçbir şekilde karışması mümkün olmayan e, standartlarda yapılmaktadır. Bu bilgiyi vermek, siyanür zarar vermek demek, vermez demekten daha faydalıdır. Yani insanların yedikleri kayısının çekirdeğindeki siyanürü bile zararlı gördükleri bir ortamda ya da ajan filmlerinde dişinin arasına koyduğu küçük bir kapsülü siyanürle öldüğünü izleyen insanlara siz siyanür zarar vermez dediğiniz anda e, film kopuyor orada. Ve bu gazeteciler için de geçerli, vatandaşlar için de geçerli. Üçüncüsü, e, madencilerin önündeki en önemli dezavantajlardan biri, böyle çok karlı işlerin, e, karlı madenlerin iktidara yakın e, şirketlere verilmesi. Ruhsatlandırma yapılırken e, iktidarın e, siyasi e, tavır ortaya koyması ve iktidarın siyasi gücü nedeniyle de o ilgili şirketlerin uymaları gereken şeylere uymaması ya da e, iktidara yakın oldukları için denetimlerden kaçma şanslarının olması vatandaştaki güven duygusunu azaltmakta. Dolayısıyla biz e, Hani bir gazete, hem bir gazeteci olarak hem çevreye duyarlı bir vatandaş olarak söylüyorum. E, kafamızdaki soru işaretlerini gider, giderecek bir şeffaf madencilik yaklaşımına ihtiyaç duyuyoruz. Yani ben Deniz Zeyrek olarak bir maden meselesiyle, bir maden haberiyle karşılaştığım anda hemen işte klişe sorular sorarım. Ne kadar ağaç kesilecek mesela? Cevher ne kadar sürede çıkarılacak? Bu alan ne kadar süre sonra eski haline dönüşecek? E, cevher çıkarılırken işte ne kadar yol açılacak, ne kadar kamyon geçecek, doğal yaşam ne kadar etkilenecek? Bunların hepsini bilmek istiyorum. Bunun en önemli kaynağı neresi? Çevresel etki değerlendirme raporu, ÇED raporu. Ülkemizde ne yazık ki ÇED raporları da güven vermiyor. Hatta hükümet bu işi o kadar çığırından çıkardı ki birçok yerde ÇED raporu istememeye başladı. Şimdi mesela size bir örnek göstereyim. Bugünkü gazete bu. Bir Gün Gazetesi. Çanakkale'deki madenle ilgili derneğin açtığı davada bilirkişinin verdiği e, raporu yarım sayfa haber yapmış Bir Gün Gazetesi. Altın madenciliği faaliyeti ekosistemi yok edecek. Attığı başlık bu. Bilirkişiden Çanakkale'de yapılması planlanan maden ocağına ilişkin çarpıcı rapor. Orman ve tarım arazileri üzerinde kurulması planlanan maden ocağı hayata geçerse ekosistem tahrip edilecek, yeraltı ve yerüstü kaynakları risk altına girecek. Şimdi bugün mesela sabah e, haberleri izlerken dikkatimi çekti. E, bu yıl en kurak yılmış. Yani sadece Türkiye'de değil, dünyada da en kurak yılmış. Baraj gölleri vesaire bayağı bir boşalmış. Şimdi burada mesela bu maden özelinde söylüyorum. Haberin bir unsuru şu. iki bin on yediden beri çalışmalar yapılıyor ve deniliyor ki çevredeki baraj gölü kurudu. Şimdi belki de bu baraj gölünün kuruması e, bu madenle hiçbir alakası olmayan bir durumdur. Yani dünya genelindeki ve Türkiye'deki kuraklığın bir eseridir. Ama burada siz bu raporda bu maden alanının, e, buradaki o baraj gölünün e, alanında olduğunu bilgisini görünce otomatik olarak ilişkilendiriyorsunuz.
Ve bir gazetecinin bunu görmezden gelmesi de mümkün değil. Bunların hepsinin işte o raporlarda değerlendirilmesi gerekiyor. Bu mesela burada bilirkişi bu tespiti yaparken bunun çevresel etki değerlendirme raporu olumlu çıkmıştı. Ve bu bilirkişi o rapora, o raporun aleyhine açılmış bir dava için yazmış bunları. Dolayısıyla da şunu söylemek istiyorum. En büyük dezavantajlarımızdan biri de e, maalesef Türkiye'de siyasetle ekonominin iç içe geçtiği bir ortam var ve siyasi gücü e, güce sahip olan, siyasi gücü arkasına alan yatırımcılar e, hep ön planda oluyor ve onlar ön planda olduğu için de vatandaşlar da gazeteciler de bu meselelere ön yargılı yaklaşıyor. E, benim e, yani bir gazeteci olarak madencilere tavsiyem hep şeffaf olmaları. Yani hangi alanda yapılacak, kaç ağaç kesilecek, işte oradaki ekosistem nasıl korunacak, işte iş, işletme bittikten sonra nasıl düzenlenecek. Şimdi mesela siz en son Bergama'nın son halini ne zaman gördünüz? Bergama'yı biz o kadar tartıştık. Bergama tezlere konu oldu. Oradan işte direniş sembolleri çıktı, Asterix'ler çıktı vesaire. Şu anda Bergama'nın ne halde olduğunu bilen var mı? Siz biliyorsunuzdur belki madenciler olarak ama biz bilmiyoruz. Madenciler şunu akıl edemez mi mesela? Gazetecileri alıp ya yirmi sene önce burada kıyametler kopuyordu. Oradaki altın alındı, çıkarıldı ve şu anda bu hale getirildi. Dolayısıyla altın madenleri süreç içinde böyle bir evrim geçiriyor e, diyen oldu mu bugüne kadar? Ben, ben hatırlamıyorum. Bu tür şeyleri yapmak lazım. İkincisi e, teşhir etmeniz lazım. Kötüleri teşhir etmeniz lazım. Yani siz siyanür havuzlarınızda e, havuzlarınızla ilgili güvence verirken başka bir yerde ucuza getirmek için uluslararası standartlara uymayan, sırtını hükümete dayamış ve denetlenmeyen bir şirket madencilik yapıyor olabilir. O madenden akan sular insanların yaylalarının ortasından geçiyor olabilir, bulanık sular. Sırf toprak bulanıklığıdır ama vatandaş ona ya bu siyanürdür dese çevredeki bütün köylerin madenden siyanürlü su akıyor diye bir e, sanal gerçeği satın alacağını herkes tahmin edebilir. Şimdi dolayısıyla bir de bunları teşhir etmeniz lazım. Bir göstermeniz lazım.
Nasıl yaptığınızı, bozduğunu, benim çok sevdiğim bir sözdür. Tamir etmesini bilmiyorsanız bozmayacaksınız. Bu madenler için de böyledir. Sonra o cevheri aldığınız alanı eski haline getirmeyeceksiniz, dokunmayacaksınız. İkincisi de bozup bırakanları teşhir edeceksiniz. Onların üstüne vatandaşla birlikte, gazetecilerle birlikte siz de gideceksiniz. Bizim sektör, sektördendir aman dokunmayayım vesaire falan gibi kaygılara kapılırsanız onlar sizi de aşağı çekerler. İstediğiniz kadar kaplumbağaların yumurtalarıyla ilgilenin, istediğiniz kadar siz orada madencilik yaparken işte göç yolu değişen ya da yuvası değişen kuşu düşünün. Hiçbir faydası olmaz. Yani benim özetle size söyleyeceğim şeyler, e, bazen algı gerçekten farklı olabiliyor ama o algıyı da her zaman siz yaratıyorsunuz. Sizin ortaya e, koyduğunuz doneler yaratıyor. İşte o algının gerçekle örtüşebilmesi için şeffaf bir şekilde bütün verileri ve projeleri insanlara gösterip insanları ikna etmeniz lazım. Mesela biz, ben üniversitedeyken çevre etki değerlendirme raporu nasıl yazılır diye ders derste e, işlemiştik. E, halkın katılımıyla yazılır diyor mesela. Ben yani siz en son nerede gördünüz halkın katılımıyla hazırlanmış bir çevre etki değerlendirme raporu? Bunları devlet istemiyorsa da şirketler istesin. Birçok şirketi biliyorum ben vatandaşla toplantılar yaptığını, uzun uzun anlattığını, onları ikna ettiğini vesaire. Yani hep bu örneği veriyorum ben. İki ayrı hidroelektrik santrali, bir tanesi yapmış, yeniden yeşertmiş ve gerçekten hani bulduğundan da daha iyi bırakmış. Yani orada inşaata başladığı andan daha güzel bir görüntü ortaya çıkmış. Ama bir başkası, Erzurum'da gözümle gördüm. Ya bırakın şeyi, yaşlı nine diyor ki ya yedi yüz senedir bu dere buradan akıyordu. Derenin yatağını değiştirmiş. Şimdi bu, bu ikisinden birini seçmek zorunda madenciler. Ee, birinciyi seçmelerini tavsiye ediyorum ve yaparken de anlatmalarını, ortaya koymalarını e, tavsiye ediyorum. Aksi takdirde biz gerçekten, ya ben babam olsa acımam yani bir gazeteci olarak çevreye, doğaya, köylüye, ağaca, kuşa zarar verdiğini görsem acımam yani. Baba, babam bile olsa e, gözünün yaşına bakmam. Bu, bu, bu kadar önemli bir meseledir. Çünkü ekonomiden bahsediyorsunuz. Yaşayacak bir yer bulamazsanız, para kazansanız ne olur? O Kızılderili atasözündeki gibi biraz da böyle yaklaşıyoruz biz gazeteciler. Ben isterseniz burada bırakayım, sorusu olan varsa seve seve yanıtlarım.